Sesim geliyor mu?
Hayırdır?
Milano'ya gidiyoruz. İtalya.
Spaghetti mafia.
Şimdi salatalık peynir. Tatlı gibi bir şey.
From Italia.
Makarna da yemeyecek, pilav da yemeyecek, bulgur da yemeyeceksiniz. Siyez.
Ben öyleyim ama.
Allah Allah.
Babanı bize anlatır mısın?
Uzun mu?
Burun farkıyla dünya rekoru kırdı.
Eğlenceli. Eğlenceli değil.
Oğlum yanlış uçak. Bu Milano'ya gitmiyor.
Burada şey yok. Hol.
Hoş geldiniz.
Mi yanlış görüyorum? Şu an orada cin mi var, bana mı öyle geliyor?
Sana zahmet şunu tutar mısın? Pars nereye gidiyorsun?
Turkish Airlines mı ne?
Turkish Airlines.
Bir de buraya gelirsek benim adım Pars'ta geldi.
Sana verdiğim bir milyon on milyon yap, on milyon yüz milyon yap, hemen uçak alırsın. Hadi o zaman bir mesaj gönder kaptana.
Şimdi ben. Allah özlemişim.
İtalya'nın başkenti Milano'dayız.
Cahil okul görmemiş.
Non ci venire a fare lezioni, Macron!
Camiye, camiye televizyon asmışlar, çarpılacaklar.
Deliler.
Nereye gidiyoruz?
Pizzacı.
Çok mu seviyorsun o pizzacıyı?
Hem de ne? Şaşıyor.
Şu yerlere bakar mısın mozaiklere?
Yok tamam tamam.
Benim evim Milano'da, tam Duomo'nun yakınında aldım. Yeni beş yüz bin euroya aldım.
<laughs> Ya hipotermiye gireceğim. Vallahi hipotermiye gireceğim. Oğlum bak git. Aa! <laughs> Gel lan buraya.